Akif Beki, Karar Gazetesi. Parfüm çalan kıza fetva yok mu? Habertürk yazarı Sevilay Yılman yüzü ifşa edilmesin diye Twitter'da çırpınıyordu. Genç bir kız AVM'de parfüm çalarken yakalanmış. Yüzü buzlanmadan haberleştirilmesine itiraz gerekçesi şuydu. Zaten cezası 5 yıldan başlıyor. Bir de afişe edip ömür boyu damgalamak niye? Bir parfüm için hayatı kararacak. Mahkemede dayısı yoktur. Cezadan kaçamayacağı gibi haberlere erişim engeli kararı da aldıramaz. Unutulma hakkını kullanıp internetten sildiremeyecek de. Ömür boyu peşinden gelecek bu haberler. Adı yazıldığında internetten karşısına çıkacak. Yolsuzluk hırsızlık değildir fetvası verenler onun için hırsızlık yolsuzluk değildir fetvası vermeyecek. Dindarların iktidarına zararı dokunacaksa yolsuzluk gibi gerçekleri dile getirmeyi dinen sakıncalı görenler parfüm çaldı diye genç bir kızın tefe konmasını dert etmeyecek. Çünkü bütün milletten çalmakla, tüyü bitmemiş yetimin hakkını girmekle suçlanmıyor. AK Parti Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun mali durumu boşanma anlaşmazlığına düştüğü eşince ifşa edilmişti. Sonra Sedat Peker, derenin suyunun nereden aktığı ile ilgili iddialar ileri sürdü. Ne mi oldu? Eşi Ünsal Ban tutuklandı. Haberlere ise erişim yasağı kondu. Başka ne mi? Sedat Peker'in ifşaatlarında adı geçen Korkmaz Karaca ile Serkan Taranoğlu Cumhurbaşkanlığındaki görevlerinden aflarını istedi. Daha başka mı? Zehra Taşkesenlioğlu'na ne mi oldu? Şu ana dek duyduğumuz ve yalanlanmayan tek yaptırım bilgisi AK Parti MYK'sından sızan bir kulis. Parti yönetimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tabandaki rahatsızlığı aktarmış, partiyle ilgili yolsuzluk ve rüşvet algısının halkta yayıldığı, herkesin zan altında kaldığı, bir şey yapılması gerektiği söylenmiş. Gereği de Taşkesenlioğlu'na gelecek seçimde tekrar aday göstermemek olacakmış. 2017'de AK Partili belediye başkanlarını istifaya zorlama furyasında da öyle olmamış mıydı? Yolsuzluk ve FETÖ'ye yardım şüphesi altında bırakılan başkanlar kendi partileri tarafından kenara konup yola öyle devam edilmişti. Sanki karşılığı soruşturmak ve aslı varsa yargıda hesabı sormak değilmiş de kenara koyup yola devam etmekmiş gibi. Herhangi bir suç işlendiyse cezasız kaldı, yargı karıştırılmadı. İçişlerinde dosyalarından bahsedildi, iktidarın kendi başkanlarına tehdit ve imaları taraftar medyada manşetlere çıktı, bir savcı da ne oluyor demedi. Parfüm çalan kızın bu ayrıcalıklardan yararlanacak hali yok elbette.
Dükkancıyla aralarında hallettirilmeyecek, cezasını çekecek. Devrin şanslı azınlığından iktidar elitleri adalet diye bu çarpıklığı savunur, onu anlarsınız. Karın tokluğuna düzen fedailiği yapan ufakçı ve artıkçılar milletin hakkının yenmesine katlanmayanları yediği kaba pislemekle karalar. Yemekle kafayı bozup herkesi yiyici sanmalarına verir, yine anlarsınız da. Önünde kurtlu bulgurdan başka kaşık sallayacak aşı olmayanlar nesini savunur ne demeye. Kişi başına düşen zeytin adedi. Halkın arasına kıyafet değiştirip halktan görünerek karışan AK Parti ekipleri gibi dolaşmaya devam ediyorum. Cumartesi günü zeytin eksperi kılığında Gemlik'teydim. KRT'deki Sen Ne Dersin programında ortağım Yavuz Oğhan'la birlikte. Yeri gelmişken yayın günümüz haftada 2'ye çıktı. Saati de değişti. Bu haftadan başlayarak artık salı ve perşembe akşamları 18'de ekrandayız. Gemlik Zeytini Festivali'ne konuşmacı çağrılmıştık. Hep kişi başına milli gelirimizin 2013'ten beri niye düştüğünü, nereden nereye gerilediğini konuşuyoruz ya. Bu kez de kişi başına düşen zeytin adedini konuşalım dedik. Biraz ders çalışınca neyle karşılaşsam beğenirsiniz? 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı en ucuz zeytinyağının 1 litresine denk. En ufak bir zam söylentisiyle halk ayçiçek yağına hücum edip marketleri boşaltırken zeytinyağının yüzüne bundan bakılmıyor herhalde. Yunanistan'da kişi başına 12 litreden fazla zeytinyağı tüketilirken bizde 2 litreyi bile bulamamasını açıklamaz mı? 1 kiloda ortalama 190 adet zeytin olurmuş. Kişi başına yıllık 4 kilonun az üstünde zeytin yiyoruz. Kabaca yuvarlarsak herkesin payına günlük 2 adet zeytin düşüyor demek. Gemlik sofralık zeytinin diyarı. Türkiye'de zeytin ağacının ana vatanı. Ama Cezayir'de kişi başına yıllık 7 kilodan, Arnavutluk'ta 10 kilodan fazla zeytin yeniyor. Yanlış hesaplamadıysam ucuz zeytinin tanesi 10 kuruşa, pahalısı 30 kuruşa geliyor bizde. Yine de kişi başına günde ancak 2 tane. Zeytin ve yağını halkça sevmediğimizden mi, para yetirip alamayışımızdan mı sizce? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.